Evet, çok değerli beşinci Boyut izleyenleri, her hafta olduğu gibi yine bir cuma akşamı karşınızdayız. Bu hafta yine çok önemli başlıkları ele alacağız. Tekrar stüdyoya döneyim. Sayın Tezkan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
beşinci Boyut'un daimi e, konuğu Sayın Tezkan. Evet, Sayın Bila, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Eren. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim Üstad. Var olun.
Ee, Sayın Fidan, hoş geldiniz. Eski Emniyet Müdürü Sayın Fidan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Sayın Solmaztürk, emekli Tuğgeneral bizimle beraber bu akşam yine. Hoş geldiniz Sayın Solmaztürk.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum efendim.
Evet. Şimdi ben hemen başlıklara gireceğim değerli izleyenler. Öncelikli e, ele alacağımız başlık tabii çok sıcak bir gelişme. Biliyorsunuz dün e, Türkiye'de çok beklenmeyen bir tartışma bir anda ortaya çıktı. E, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu sosyal medyadan bir tweet yayınladı ve e, validesine e, yönelik bir hakareti ki hiçbirimizin asla onaylamayacağı, hiçbir şart altında doğru bulmayacağı ağır bir hakareti e, yargının tutuksuz yargılama kararını eleştirdi. E, arkasından da Adalet Bakanı Sayın Abdülhamit Gül e, bildiğiniz gibi e, bir tweet atarak e, sosyal medyanın e, mahkeme gibi davranması yönünde bir eleştiri yaptı. Hemen e, eski Emniyet Müdürü Sayın Yusuf Fidan'a döneceğim. Sayın Fidan, bu bir devlet krizi midir? Yani iki bakan kamuoyu önünde bu düzeyde tartışıyor. Bir de tabii e, burada şöyle bir, bir, bir şey daha aktararak görüşünüzü almak istiyorum. Yani Enis Berberoğlu olayıyla alakalı biliyorsunuz ki e, Adalet Bakanı geçmişte de, yani bu Anayasa Mahkemesi'nin son verdiği karardan önce de e, ilk kararın uygulanmamasını eleştirmişti. Fakat Adalet Bakanı'nın elinde kanun yararına bozma yetkisi vardı. Bu, bu yetkisini kullanmadı. Yani eğer isteseydi mesela Sayın Abdülhamit Gül e, kanun yararına ilk kararın uygulanması için e, bozma yetkisini kullanıp yerel mahkemenin kararını boşa çıkartabilirdi. Yani bir yanda eleştirip bir yanda uygulama yapmayan bir Adalet Bakanı profili mi çiziyor? Yani burada bir tutarsızlık, bir çelişki var diyebilir miyiz? Yoksa başka bir tablo mu var karşımızda? Siz nasıl görüyorsunuz? Size bunu sorayım. Reklamlara gitme, gidene kadar sizinle birlikte olacağız. Hemen kısaca şuradan bir duyuru yapmak istiyorum tekrar. Değerli izleyenler, reklamlardan sonra yani ikinci bölümde çok önemli bir başlığı konuşacağız. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterini emniyetin ve istihbaratın kullanması hususunda verilen yetkinin ne anlama geldiğini konuşacağız. Çok önemli açıklamalar yapacak Sayın Haldun Solmaztürk ve Sayın Yusuf Fidan. Evet Sayın Fidan, söz sizde.
Ben bu konuyu bir devlet krizi olarak göremiyorum. Yani, ama şunu biliyoruz ki Bakanlar Kurulu içerisinde ortada bir hükümet yok artık malum. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde e, bakanlar var. Bakanlar da sekreterya pozisyonunda Cumhurbaşkanlığına bağlı olarak görev yapıyorlar. Aralarında güçler dengesi çerçevesinde ayrışmalar olduğunu biz de kamuoyundan takip ediyoruz. E, İçişleri Bakanlığı'nın tek başına hükümet içerisinde, bakanlar içerisinde ayrı bir noktada durduğunu ve tek başına e, önemli bir yer işgal ettiğini ve daha çok da geleceğe dönük siyasi yatırımlar yaptığı yönünde yorumlar var. Katılırız veya katılmayız. Yani İçişleri Bakanlığı'nın daha da ötesinde bir iktidar içerisinde bir güç dengesini temsil ettiği söyleniyor. Adalet Bakanlığı'nın tutumları, davranışları ve söylemleri daha çok bu hukuku ve demokrasiyi benimsemiş gibi görünüyor ve bıraktığı izlenimde keşke elinden gelse çok daha hukukun, yargının bağımsız işlemesini, evrensel hukukun çalışmasını, mahkemelerin rahatça adalet dağıtmasını arzu eder gibi görünüyor. Yeri geldiğinde bir boşluk bulduğunda bunu ifade ediyor. Bu iki bakan arasındaki polemik beni doğrusu şaşırtmadı. İkisi de bulunduğu yerden konuya bakıyorlar. Ben burada da aslında İçişleri Bakanı'nın, ben okudum o tweet'i, anneye değil de aileye hitap gibi hissettim ben onu. Öyle bir galiz bir küfür. Öyle bir duruma geldik ki bu kutuplaşma ülkemizde gitgide de pekişmek üzere bu. Bugün başlamadı, epeydir var. Bu siyasal iktidar belki de bu kutuplaşmanın kendi tabanını konsolide etmesinden kaynaklanan veya umutlanarak bunu her ortamda pekiştiriyorlar. Bunun örneklerini hemen her gün yaşıyoruz. Ve gruplar kendi mahalleler diyelim, siyasal kutuplar, mahalleler karşı bugüne kadar siyasi tarihimizde görmediğimiz kadar öfke dolu. Ve her fırsatta bir grup diğerine küfrediyor. Biz bunu çok rastlıyoruz sosyal medyada. Yani bizim yazdıklarımız, çizdiklerimiz, videolarımızın falan işte altlarına da yorumlar geliyor. Ben bir tane dahi böyle aklı başında bir eleştiriyle karşılaşmıyorum. Ya çok beğeniyorlar, ya çok destekliyorlar ya da küfrediyorlar. Yani şurada şöyle demişsiniz, ben buna katılmıyorum diyen pek yok. Bir kere eleştiri, mizahi eleştiri eğitim, zeka, kültür, medeniyet birikimi gerektirir. Bunlara sahip olmayan gruplar, bu, bu gruplara mensup insanlar kızdığı, öfkelendiği, bu kutuplaştırmadan kaynaklanan, ayrıştırmadan kaynaklanan pozisyonları gereği direkt hakaret ediyorlar. Ve gerçekten de toplum içerisinde, özellikle gençlerde, yeni yetişen çocuklarda çok yaygın bir şekilde bu küfrün kullanılmasına da ben de tanık oluyorum. Bu hiç hoş değil. İçişleri Bakanlığı'nın bu küfür yapan o kişinin, küfreden kişinin tutuklanmamasıyla ilgili görüşünü de ben şöyle değerlendiriyorum. Herhalde şunu demek istiyor. İşte siz sürekli işte iktidara destek olmayanlar için hep yakınıyorsunuz, mahkemeler işte tutuklamıyor, etmiyor, hep salıveriyor hükümet yanlarını falan. Bak görüyor musunuz? Ben de bakanım. Ben, bana da benim aileme de küfrettiler. O da serbest kaldı. Gördüğünüz gibi işte bakan da olsan bir şey değişmiyor falan gibi.
O da biliyor ki küfür suçunun, hakaret suçunun Türk Ceza Kanunu'nda tanımı yapılmış. Karşısındaki ceza belli, şikayete bağlı, bağlı bir suç. Bunun en ağırı dahi tutuklanmayı gerektirecek bir cezayı içermiyor. Fakat sanırım şöyle bir şey yapılıyor burada. Böylece bakın dengeli, dengeledik durumu. Bize de yapılıyor, size de yapılıyor. Hepimiz aynı durumdayız gibi bir yaklaşım olduğunu düşünüyorum. Mahkemelere verilen birçok hakaret yakın dönemde yaşandı. Sosyal medya üzerinden özellikle e, toplum önünde bilinen isimlere, kadın e, yazarlara, çizerlere, hatta hukuk insanlarına çok ağır hakaretler içeren küfürler paylaşılmıştı. İşte dönem dönerse şunu ben cari yapacağım falan gibi. Hepsi fikir özgürlüğü çerçevesinde değerlendirildi. Bırakın sadece hakareti, küfürü, şiddet eylemleri de az önce diğer katılımcılar da ifade ettiler. Toplumu böyle derinden sarsan, özellikle Muhalefet Partisi Genel Başkanı'na yapılan linç bize bunu da gösterdi. Sürekli siyasal sebeplerden kaynaklanan hem de organize oldukları izlenimini yoğun şekilde veren saldırıların cezasız kaldığı duygusu toplumda son derece yaygın. Bu küfürlü ifadeleri kabullenmek tabii ki doğru değil. Fakat tutuklanma meselesinde burada çok fazla örtüşmediğini de söylemek lazım.
Evet Sayın Fidan, teşekkür ediyorum. Değerli izleyenler, bu arada e, reklama gideceğiz. E, aslında konuklarımız meseleyi eline boyuna e, ele aldılar. E, reklamlardan sonra çok önemli bir başlığı konuşacağız. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin silah envanteri artık emniyet ve istihbarat tarafından kullanılabilecek. Bu ne anlama geliyor? Yani bunun e, bir hazırlık olduğu yönünde iddiaları var. Yani farklı iddialar da var. Bunları enine boyuna değerlendireceğiz. O yüzden reklamlardan sonra bizden ayrılmayın. Evet.
Sayın Haldun Solmaztürk diyor ki, yani iki bin yirmi üçte yapılacak bir seçimi kaybetmedik diyerek bir hareket içine girme hazırlığı yapılıyor diyor. Bu çok büyük bir iddia.
Çok önemli bir iddia.
Evet, bu iddiayı konuşmak e, bence çok önemli bu akşam.
Evet, çok önemli bir iddia. Bu akşam belki de e, yani Türkiye gündemine e, böyle flash olarak girecek bir tartışma e, olacak. Bu, bu nedenle lütfen reklamlardan sonra Tele bir ekranlarından ayrılmayın.
Şimdi bunlar çok büyük ve ciddi iddialar. Gördüğüm kadarıyla Sayın Yusuf Fidan da e, benzer bir yaklaşım içinde. Önemli bir emniyetçi, önemli görevler yapmış bir emniyet müdürü. O da tıpkı Sayın Solmaztürk gibi siyasal konularda analiz yapan, e, siyaseti izleyen, dış siyaseti izleyen aynı zamanda bir entelektüel. Sayın Solmaztürk e, bir şeye daha işaret ediyor. Diyor ki bugün polisin elinde tank, uçak ve topçu birlikleri dışında bütün araç ve gereç zaten var. Zırhlı araçlar var. Neden şimdi böyle bir karar aldılar bilmiyoruz.
Sayın Solmaztürk'ün e, açıklamalarını ben Yusuf Bey'e de sormak isterim. Yani bir emniyet müdürü, eski bir emniyet müdürü olarak Sayın Haldun Solmaztürk'ün bu yaklaşımını nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizin bu konuda söylemek istedikleriniz nelerdir?
Solmaztürk'ü dinledim. Daha önceki e, bu konudaki verdiği bir röportaj vardı. Orada da izlemiştim. Görüşlerine büyük ölçüde katılıyorum. İktidarın bir e, kendisini riskte gördüğü, böyle bir öngörüye sahip olduğu için birbirini takip eden bu e, kronolojik olarak aktarılan olaylarda gördüğümüz gibi bazı hazırlıklar içerisinde olduğu anlaşılıyor büyük ölçüde. Fakat e, nihai olarak buradaki amacın, yani şu sayılan e, gelişmeler ve en son olarak da şimdi üzerinde durduğumuz bu yönetmelik değişikliğinin böyle bir seçim sonrası halk içerisinde oluşacak bir karmaşanın bastırılması için e, olabilme ihtimali herkesin aklına gelebilir. Bu tümüyle reddedilecek bir e, konu değildir. Fakat bunun böyle olduğunu da mevcut bilgilerimiz çerçevesinde söyleyemeyiz, hassas bir konu olduğu için. Ben bu konuya zaten bu iki hafta önce yayınlandı. beş Ocak'ta imzalandı, altı Ocak'ta resmi gazetede yayınlandı bu yönetmelik değişikliği. Ben bir hafta sonra bu konuyla ilgili bir yazı kaleme aldım. Hem kendi web sitemde yusuf fidan nokta com'da hem de Cumhuriyet Gazetesi ve Oda T V'de yayınlandı. Onun ardından onlarca haber sitesi de aldı bunu. Konuyu enine boyuna kendimce tartışmıştım. Kendi açımdan konuya bir bakacağım zaman şimdi bu yönetmelik değişikliğinde iki husus var. Bir tanesi Sayın Solmaztürk'ün de ifade ettiği gibi bu silahların koşulsuz kurumlar arası devri meselesi. Onunla ilgili görüşümü söyleyeceğim ama bir başka husus daha var. Onun üzerinde çok durulmadı. Bu da silahlı kuvvetlerdeki her tür taşınır malın, hem silahlı kuvvetler hem de diğer kuruluşlardaki bu kolluk kuvvetlerdeki her tür taşınır malın kamu mali yönetimi ve kontrol kanununa göre e, zorunlu tutulan taşınır mal işlem belgesinin artık tutulmasına gerek kalmaması hususu düzenlendi. Yani bu envanterde bulunan her türlü araç, gereç, silah, mühimmat ve diğer taşınır mallar kurumlar arası devirlerden sonra bir yerden bir yere giderken de bunlara artık taşınır mal işlem belgesi düzenlenmeyecek. Bu çok önemli bir konu. Peki kanun, Kamu Mali Yönetim ve Kontrol Kanunu niçin böyle bir belge ihtiyacı duymuş? Bunu da kanun şöyle açıklıyor. Diyor ki her tür taşınır mal, bunların kanunun amacında programlarda yer alan politika ve hedefler doğrultusunda kamu kaynaklarının etkili kullanılmasını, hesap verilebilirliği ve mali saydamlığı sağlamak üzere, mali saydamlığı sağlamak üzere kamu mali yönetiminin yapısını ve işleyişini, tüm mali işlemlerin muhasebeleştirilmesini, raporlandırılmasını ve, ve mali kontrol düzenlemek için düzen, e, bu yönetmelik yapılıyor. Bu taşınır mallar e, kayıt evrakları ortaya çıkıyor. Fakat yönetmelikle yapılan bir değişiklikle kanun...
Yusuf Bey, beni duyabiliyor musunuz? Sayın, Sayın Fidan.
Evet.
Evet.
Ya, duyabiliyor musunuz? Ben bir soruyla aslında bu konuyu birazcık derinleştirmek istiyorum.
Yok.
Şimdi iddia o ki işte bir terör eylemi ya da bir e, benzer bir hadise olduğu zaman işte bu silahlara erişme hakkı olarak e, bu mesele ele alındı. Şimdi siz eski bir emniyet müdürsünüz.
Evet. Evet.
Bir terör eylemi gerçekleşti diyelim. Allah korusun memleketimizi terörden. Ee, emniyetin gücü, kudreti, takati yetmediği zaman, yani doğru olan işte Türk Silahlı Kuvvetleri'nden asker desteği almak mı, yoksa ya kardeşim sen şu silahlarını getir bana ver demek mi? Yani bu niçin e, mesela bir şey olsa e, asker, askerin desteğini almak yerine silahını alma noktası neden? Yani zannediyorum ki Haldun Bey de e, bu noktayı e, çok yoğun bir şekilde irdeledi.
Evet, evet. Zaten
Yani mesela terör eylemi olunca şu kadar asker lazım bize deyip silah ile beraber askeri oraya çağırmak mı? E, çağırmak yerine efendim silahları almak noktasında bir durum ortaya çıktığı için tartışılıyor zaten bu. Ya bu ne anlama geliyor?
evet.
Niye böyle yapılıyor bu?
Zaten iç güvenlik planlarında EMASYA denilen bir protokol var. Daha önce kaldırılmıştı, tekrar konuldu. Komutanım da gayet iyi biliyor o konuyu. Bu EMASYA planları zaten ihtiyaç olduğunda iç güvenlik konusunda askeri birliklerin, işte valiliklerin talebi üzerine, İçişleri Bakanlığı'nın talebi, valiliklerin talebi üzerine derhal oradaki silahlı kuvvetlerin komutanları vali emrinde gerekli durumlarda kullanılıyor. Bunda zaten bir sorun yok. Ayrıca zaten polisin herhangi bir adli olayda ve kendisine düşen görevlerini icra ederken zor kullanma, silah kullanma yetkisi çerçevesinde her türlü donanımı zaten var. Personel yönünden, araç gereç yönünden, hava taşıtları yönünden, zırhlı araçları yönünden her türlü imkanı var. Yani bunu bu tür bir rasyonel gerekçeye dayandırmak neredeyse imkansız. Bu, bu yönetmelik değişikliğiyle kurumlar arasında bu şekilde kayıtsız kuyutsuz, geri dönüşsüz ve hesapsız bir şekilde kayıt illa tutulak, tutulacaktır da nakiller sırasında e, yurt dışına gönderilirken üstelik yurt dışında bunlar anlaşmalı devletlere, müttefiklere, ayrıca oradaki özel kuruluşlara da dahil olmak üzere bu silahlar, alet, edevat, araç, gereç devredilebilecek ve kayıtta tutulmayacak diyor. Yani çok ucu açık. Bu şekilde yönetmelik değişikliklerinin bu kadar ucunun açık düzenlenmesi akla soru işaretlerini getiriyor. Haliyle de bu haklı kaygıları yaratıyor. Bunlar niçin planlanmıştır? Yarın bir gün bir seçim olduğunda iktidarı devretmemek için bu silahlar devreye girecek midir? E bunu iddia etmek şu anda pek mümkün görünmese de ya da öyle bir şeyi biz söyleyemesek de e, aklın yolu da değil. O zaman Paşamın da dediği gibi bu gelişmeleri yan yana koyduğunuzda başka nasıl okunabilir? Üstelik sadece bu değil ki. Yine bahsettiği gelişmelerin haricinde daha bir sürü, özellikle Bu altı yüz doksan altı sayılı bir K H K var. iki bin on yedi Aralık'ta yayınlanan İç Savaş Kararnamesi diye kamuoyunda tartışıldı. Diyor ki on beş Temmuz darbe girişimi ve terör eylemleriyle bunların devamı niteliğindeki eylemler kapsamına sokulabilecek girişimler, bunları bastırmak kapsamında hareket edecek siviller hiçbir sorumluluğu olmayacak. Ucu açık bir zaman dilimi on sene sonra da olur, yirmi sene sonra da olur. Yani on beş Temmuz gecesinin bazı hukuk dışı, hukuk sınırlarını aşan müdahalelerini güya aklamak için yapıldığı söylendi ama öyle değil. Ucu tamamen açık. Nereye çekseniz oraya gidecek. Şu anda yapılan bütün yasal düzenlemeler, e, hukuki düzenlemeler, hatta yönetmelikler sanki bugünkü ihtiyaçları karşılamak için olabildiğince elimizi rahatlatalım diye uçsuz bucaksız ve sınırsız düzenleniyor. Bunları okuyan, e, hukuk metinlerini okuyup anlayıp yorumlayacak kapasitede olan aklı başındaki herkes orada şöyle bir durur. Yani bu ne demek istiyor? Nasıl olabilir bu kadar diye.
Öyle toparlarsak e, son beş dakika ben Sayın Bila ile Tezkan'a da çok kısa söz
Üstelik, evet.
Bila'ya verin, evet.
vereceğim. Evet.
Ben son bölüm.
Tamam.
Bir son cümle alırsak bu konuyla alakalı.
Ee, tamam. Ee, ben bu yapılan yasal düzenlemenin şu anda zaten e, bu düzenlemeyi yapanlar herhangi bir açıklamada yapmıyorlar. Bu şu şu gerekçelerle yapıldı. Bundan öncekiler de zaten açıklamadılar. Dolayısıyla yorumlamak bunları e, artık bizlere kalıyor. Fakat burada bir iyi niyet olduğunu söylemek pek mümkün değil. Daha önceki bu iktidarın A B C planları diye bir şey vardı. Eğer iktidar ele geç, ne bileyim Cumhurbaşkanlığını alır, meclis çoğunluğunu alamazsak bu durumda B C planlarımız var denmişti. Yani burada da başka bir B C planları mı var bilemiyoruz. Bunlar haliyle haklı kuşkular yaratıyor. Polisin, e, iç güvenlik birimlerinin şu an altı yüz bine yakın nüfus e, sayıda personeli var. Her türlü yasal sınırlar içerisindeki görevlerini karşılayacak şekilde donanımları tamdır. Böyle bir silahlara ihtiyacı yoktur. Dolayısıyla bu soruları sormak son derece makul ve akılcıdır.
Sayın Bila,
E, tabii Sayın Solmaztürk e, bir general olarak, Sayın Fidan Emniyet Müdürü olarak e, konuyla ilgili e, çok önemli şeyler söylediler. Üzerinde düşünmesi e, gereken konular e, bunlar.
tekrar değerli izleyenler saat başında birlikte olacağız. Sayın Solmaztürk, Sayın Fidan çok teşekkür ediyoruz. Bu bölümde önemli açıklamalar, tahliller yaptılar.